Öner evinde yanmış halde bulundu. Tüm oklar onu hedef gösteriyor.
Sen o gün gece nereye gittin?
Nasıl anlatabilirim? Dört yıl önce.
Ağladı, bağırdı, yerlere kapandı, isyan etti.
Yirmi parmağım var, onu seversen abla gözünü seveyim.
Bülent yayın sonrası neden çıldırdı? Ekibimiz Muğla'da iz peşinde. Sır perdesi aralanıyor.
Ölümünden birkaç gün önce ne olduysa bir anda bir kavga yaşandı.
Tanıklar Bülent'i neden suçluyor?
Bülent'ten korkuyorlar.
İşte bu olaydan bir şey çıkar mı? O bir şey olur mu diye soruyordu.
Suçlanan isim Bülent'i şok edecek konuklar ilk kez canlı yayında.
Dayının ölümünden sonra babanın hareketlerinde bir değişiklik oldu mu?
Evet, yeri satma, yer satacaktık.
Bülent dayısını yakarak öldürdü mü? Birazdan.
Sevgili seyirciler, bundan yaklaşık bir yıl önce on beş Mart'ı on altı Mart'a bağlayan gece yarısı saat iki otuz civarında Ümraniye'de yaşayan üç çocuklu bir çiftin evinde bir dram, bir e, facia yaşandı. Saat iki otuz civarlarında yirmi sekiz yaşında üç çocuk annesi Ece Acar Kılıçaslan balkondan düşmek suretiyle hayatını kaybetti. Şüpheli buldukları durumlar var tabii ailenin. Çünkü on yıl boyunca ve daha öncesinde e, flört ettikleri dönemde dahi bu Erol denen kocasından şiddet gördüğüne dair zaten şikayetleri de var. Elimizde bu yönde belgeler de var. Şimdi bir detayı e, canlı yayına bağlanacağım. Muhabirimiz Sude Özer olayın geçtiği evde, ancak teyze e, ve anne bir detay verecekler. E, onu bir hemen öğrenmek istiyorum, çok önemli. Çünkü bize anlatılan şu ki, yani daha doğrusu kocası Erol'un ifadesinde iki farklı çelişki var. Biri altıda eve geldim, gece iki sularında kahve istedim, kahve yapmak için girdi. Sonra bir ses duydum, çıktı bak, balkondan baktığımda e, Ece yerde yatıyordu. Bir başkası da gece ikide geldim, yine kahve istedim. Kızım Kumsal'la televizyon izliyorduk, ses duydum, gidip baktım. Oysa bununla ilgili annenin ve teyzenin özellikle vermek istediği bir detay var. Neydi Feray Hanım?
Ece'nin balkonunun açılması kesinlikle yasaktı. İki tane stor perde, bir güneşlik, bir de gölgelik olmak üzere o perde sürekli kapalıydı. Kesinlikle gece ve gündüz açılmıyordu.
Görümcesi Hatice Hanım geldiği zaman o balkonu çıkıp kendisi yıkıyordu. Onun haricinde o balkona kimse çıkamıyordu. Yasaktı. İçmek için dahi ben Ayvalık'tan geldim. Evine gittiğimde o perdeler açılmadı. Teyze Erol kızıyor.
Balkona çıkamıyordu yani.
Doğrudur.
Aspiratör var mutfakta. Ee, onu açıp kahvesini orada içerdi.
Aspiratör açılıyor.
Bal Evet.
Gece gündüz o perdeler, storlar, üstüne perdesi, güneşliği kapalı olurdu.
Evet. Kapalıydı.
Yani gece yarısı ikide bile onları açıp Ece'nin balkona çıkması mümkün görünmüyor.
Tabii. Mümkün değil.
Hele hele diyelim ki işte düdüklü tencereden bahsediliyor. Yemek yapmıştı da soğutmak için. O bile mümkün değil, öyle mi?
Ha, suyun altına tutuyor benim kızım düdüklüyü, hepimiz biliyoruz.
Mümkün değil.
Hı hı.
Hani düdüklüyü indirdiğiniz zaman, suyun altına tuttuğunuz zaman havası zaten gidiyor, açıyor. Ece bunu öyle yapıyordu.
Yani şöyle hayal etmesin kimse. Yani eline kahvesini aldı, hadi balkonda bir hava alayım diye balkona çıkan bir karakter değil. Oraya çıkması yasak.
Yasak.
Serap Hanım, ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyurun Feray Hanım.
Yeğenimi biz gömdükten sonra ben görümcesi Hatice Hanım'la konuştum. Bayağı bir konuştuk. Hatice Hanım'ın bana söylediği, işte dedi biz bunun böyle olacağını bilmiyorduk dedi. Çok vicdan azabı çekiyoruz dedi. Ben dedim ona Hatice, onun ölümüne senin de parmağın var, Mehmet'in de parmağı var. Siz kardeşinin belasından kurtulmak için benim yeğenimi Ece'yi yem ettiniz oğlunuza. Bayağı bir bu şekilde konuşmalarımız oldu.
Ayrıca
Onların da çok pişman olduğunu, vicdanlarının rahatsız olduğunu, Hatice bunu kendisi bana telefonda açık ve net bir şekilde belli söyledi.
ayrıca gece bu olay yaşandıktan sonra anne Cemile Hanım'ı arayan eltisi Raziye Hanım'ın cümlesi. Ablam neden almadın bu kızı bunların elinden? Bu kızı balkondan düşürmüşler. Bu kız mahvoldu. Neden almadın götürmedin? Abla yetiş diye Cemile Hanım'a kurduğu bir cümle var.
Evet.
Şimdi eve dönelim. Sude Özer karşımızda. Sude e, başlayabilirsin anlatmaya. Evet.
Serap Hanım, şu anda Ece Hanım'ın evinin içerisindeyiz. Bu, burası, bu ev aslında biraz değişmiş çünkü sizin de söylediğiniz gibi farklı kiracılar yaşıyor. O yüzden bizim aslında e, dizayn olarak farklı olsa da noktalar aynı. O şekilde başlıyoruz. Burası Ece, Ece Hanım'ın salonuydu ve buradan e, kızıyla birlikte, yine iddialara göre kızıyla birlikte burada kahvesini içiyordu. Ardından kocası buraya geldi ve kendisinden bir kahve istedi. Öncelikle şu mesafenin kısalığını da hemen size gösterelim. Salonla mutfak arasında e, çok da fazla bir mesafe yok.
Daha sonrasında Ece Kılıçarslan buraya mutfağa geldikten sonra evet bir kahve yapmak için buraya girdi. E, fincanını, kahvesini hepsini hazırladı. Ancak yine eşi Erol Bey'in iddiasına göre burada çok kuvvetli bir ses geldi ve Erol Bey salondan tekrar buraya koşarak Ece Hanım'ı burada bulmaya çalıştı. Ancak size gerçekten bizi de oldukça şaşırtan bu balkonu göstermek istiyoruz. Çünkü balkon demeye bin şahit. Burası gerçekten çok küçük bir alan. Hemen dışarıya doğru da şöyle çıkacağım. Ben burada tek başıma zor duruyorum ve Ece Hanım'ın da e, kilosu benden biraz daha fazla. seksen kiloda e, bir altmış yedi boylarında bir kadın olarak düşünürsek burada gerçekten bir sıkıntı yaşanması halinde hemen şöyle çıkacağım buraya.
Aman dikkat et, gel
Ay ay ay.
Buradan
Ay.
yavrum, yapma yapma gel.
kolaylıkla düşmesi gerçekten çok kolay Serap Hanım.
Kızım.
Çünkü kendini geriye doğru verdiğinde bile e, birinin seni ittirmesiyle, burada herhangi bir e, tartışma, itiş kalkış yaşanmasıyla birlikte buradan gerçekten aşağıya doğru düşmek çok kolay.
Ben çok rahatsız.
Ancak buradan yüzüstü düşmek mi yoksa bu şekilde sırt üstü düşmek mi kolay? İnanın onu biz de kestiremiyoruz. Ancak e, hemen şu düdüklü tencere konusuyla ilgili de size bir şey göstermek istiyorum. Elimde bir tencere var. Bu tencereyi varsayalım ki bu tencere burada duruyordu. Yine burada herhangi bir itiş kalkış yaşandığı anda önce komşuların iddiasına göre bir tencere sesi geliyor, bir demir sesi geliyor Serap Hanım. Hemen şöyle bunu da alalım. Gerçekten oldukça ses de e, yapan bir e, durum zaten, bir düdüklü tencereymiş. Öncesinde bunun düştüğünü, ardından daha sonrasında daha kuvvetli bir ses gelerek Ece Hanım'ın yere düştüğüne dair komşuların iddiaları var.
Tam tersi. Hmm.
Bu yüzden e, Serap Hanım e, gerçekten size şunu ısrarla söylüyorum. Burası çok dar bir alan ve hemen size biraz aşağıya da gösterelim. Çünkü aşağısı Ece Hanım'ın düştüğü tam olarak nokta. Aşağısına e, kafası sol tarafa yukarıya doğru e, düşmüş. Bacakları da hemen e, diğer tarafa sağa doğru yönelik bir şekilde düşmüş. E, buradan düştükten sonra da birazdan size aşağıya da gösteririz Serap Hanım.
O antene nasıl çarpmamış?
Aşağısı da çok dar. Yani burada her ne yaşandıysa bunu bilmiyoruz. Ancak bu evin içerisinde her ne yaşandıysa bir arbedeyle, bir tartışmayla, kavgayla, bir hışımla buradan birinin aşağıya düşmesi çok çok kolay Serap Hanım.
Sude özür dilerim, bir kalır mısın orada? Hasan Bey bir şey mi söyleyeceksiniz?
Yok, Yani şu an evde yaşayan kiracılara kimse oraya bir demir parmaklık yaptırsınlar. Çünkü ben bile tedirgin oldum.
Gerçekten onların bile evet.
Yani Sude için çok tedirgin oldum. Şu an biz çekim yaparken bile biz burada korktuk. Yani oraya bir demir parmaklık da balkonu bir güvenli, en azından birazcık da olsa güvenli hale getirsinler ya.
Evet. Yani aşağıya bakamazsınız bile, o derece
Evet ya.
Bakamıyorsunuz.
alçak bir yer.
Tabii.
Bir de tabii, buyurun hocam.
Yani o balkonda olası sırt üstü düşme konusunda yüzü kocasına doğru, koca mutfakta, o balkonda diyelim tencereyi bıraktı gidecek. Niye çıktım, ben sana yasaklamadım mı balkonu dedi. Geldi göğsüne o kaburga kırığının olduğu yere yumruğu vurdu. O zaman çok net olarak sırt üstü düşer. Yani o görünen şeyden iki, bir adım geriye gitse sırt üstü uçacak aşağı çünkü.
Yani ben daha yüksek hayal etmiştim orayı ama şimdi görünce rahatlıkla e, hani düşülebilir bir yer.
Tabii.
E, galiba aşağı iniyorlar bizimkiler. Bu arada hocamın bahsettiği cuma günü kaçıranlar için bir e, adli tıp raporu sonucu çıkan e, görüntüyü bir ekrana birazdan isteyeceğim. E, çünkü orada hocamın söylediğine göre kaburgasına ön tarafa
Aşağı orayı da gösterelim değil mi?
bir yumruk yemiş olması lazım, bir darbe yemiş olması lazım diyor Taner hocamız.
Tamam, iniyorum.
Bu diyor sırt üstü düşen birisinin e, kaburgasında önde oluşacak bir e, yara izi değil.
Değil, düşmeyle olması mümkün değil.
Düşmeye bağlı değil.
Düşmeye bağlı değil ama düşmeyle eş zamanlı gibi,
Düşmeye bağlı değil.
Evet.
öncesinde, hemen öncesinde gibi.
Ya işte bak ben şunu yani yani yanlış da konuşmak istemiyorum. Yani düşmeye bağlı olmayan kaburga kırığından bahsediyoruz. on yıldan beri de yani eziyet gören, işkence gören bir kadından bahsediyoruz. Onlarca defada şikayetçi olmuş. Hatta bir şikayetini ben inceledim. Gitmiş mahkemeden vazgeçmiş. Ben öyle dedim ama ben yanlış söyledim. Kocamla aram çok iyi. Şimdi böyle bir karakterin tutuklu mu kalması gerekir? Adli kontrolle serbest mi kalması gerekir? Aslında bunun da tartışılması gerekir. Evet, belki de cinayetten direkt sorumlu tutamayız. Bununla ilgili olarak somut delillerin tamamının oluşması gerekir. Ama yıllardan beri süregelen de bir eziyet suçu ve yasaklı maddeyle de devamlı e, uğraşan birisinden bahsediyoruz.
Sürekli dayak yemiş. Cuma günü onu da söyledik. Tüm vücudunda yaygın farklı yaşlarda yaralar var. Bir de belki işte sorduysa bir adli tıp uzmanı veya bir doktora e, kalp masajından olabilir gibi bir şey söylemişlerdir. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. Tam o kaburganın iz düşümüne gelen memede çok ciddi bir yara var. Yani hiçbir şekilde kalp masajı meme üstünden yapılmaz.
Bir şey eklemek istiyorum.
Ee, tabii ki bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi programın da içeriği gereği şöyle, bu durum yani yıllardır ve sevgiliyken bile şiddet gören bir kadının kocası e, Katil olmayabilir ama ama e, olağan şüpheli midir?
Olmayabilir, kesinlikle olmayabilir. Tabii ki olağan şüphelidir.
Şüphelidir.
Kesinlikle şüpheli.
Bu onu katil yapmaz ama ne yapar?
Yapmaz. Zan, şüpheli yapar.
Makul şüpheli.
Bakın masumiyet karinesini hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Anlatmamıza gerek de yok. E, hiçbir masum da ceza almamalıdır. Buna da amenna, aynı şekilde katılıyorum. Ama şimdi bakın süre gelen bir eziyet suçu var burada. Bakın süre gelen e, sadece olay günü e, bir şekilde şüpheli tarafından, kocası tarafından yapılan bir darp eyleminden önce de her gün, belki de her gün şiddet gören bir kocada, şey, kadından bahsediyoruz. Şimdi buna şunu diyorsunuz. Diyorsunuz ki yurt dışına çıkma soruşturma boyunca. Şimdi çocukları da bu babaya emanet ediyorsunuz.
Ona teslim ediyorsun.
Bakın bu adamın bir e, yasaklı madde geçmişi var ve bildiğiniz bağımlı ve bu tarz işte biliyoruz biz o maddeyi. Bu bağımlılık da tedaviyle giderilemeyecek bir bağımlılık. Şimdi buna da diyorsunuz ki bu çocuklara da babalık yap. Şimdi annesinin e, ölümüyle ilgili şüpheli olan bir adama da iki çocuğu velayet hakkını kusursuz ve tam bir şekilde teslim ediyorsunuz. Ya bu noktada kamu vicdanının, şimdi bu sadece Cemile Hanımları mağdur yapmıyor bu olay. Hepimizi mağdur yapar. Ya kamu hukuku dediğimiz şey budur. Kamu vicdanını bir şekilde zedelemeyecek kararlar verilmesi gerekir. Ne yapılması gerekir? Bu adamla ilgili olarak yasaklı madde geçmişinden kaynaklı olarak ve bu olayın şüphelisi, en büyük şüphelisi, baş şüphelisi olması hasebiyle bir kere çocuklarla ilgili bir tedbir alınması gerekir.